Karaman merkez ve ilçelerin hava durumu bilgisini ekranlarınıza getiriyoruz. ibralacom canlı yayınında her akşam olduğu gibi bu akşamda. Bugün Karaman'da güneşli ve on yedi derece olan sıcaklık yarın bir derece daha yükseliyor. Yarın on sekiz derece. Yarın akşam on sekizde Türk Yıldızları gösterisini izlemeyi unutmayınız. Bu gösteri kaçmaz. Ayrancı ilçemizde bugün on yedi derece olan sıcaklık yarın on dokuz dereceye çıkıyor. Ermenek ilçemizde baktığımızda Ermenek ilçemizde bugün on altı derece olan sıcaklığın yarın on yedi dereceye çıkması bekleniyor. Kazım Karabekir ilçemize baktığımızda güneşli bir Kazım Karabekir'de yarın sıcaklıklar bir derece artıyor, on dokuz derece olacak. Sarıveliler ilçemize geçiyoruz. Sarıveliler ilçemizde bugün on beş derece olan sıcaklığın yarın on altı dereceye çıkması bekleniyor. Başyayla ilçemizde sıcaklık değişmezken Karaman merkez ve ilçelerimizde güneşli bir çarşamba sizleri bekliyor. Türk Dil Bayramı kutlamaları kapsamında umarız bu hava sıcaklıkları daha da artar, keyifli bir dil bayramı geçirirsiniz.